İslam Bey, ABD'de hükümetin yeniden açılması ve veri akışının normale dönmesiyle birlikte altının yeniden yükselişe geçtiğini görüyoruz. Nasıl yorumlamak gerekir? Bu hareket sizce kısa vadeli bir tepki mi yoksa yeni bir yükseliş trendinin başlangıcı olarak mı okuyoruz? Ne dersiniz? Ne gösteriyor bize rakamlar?
Şu anda ons altın uluslararası piyasalarda 4227 dolar seviyesinde. Serbest piyasalarda fiziki altın kapalı çarşı piyasasında 5945 lira seviyesinde. Amerikan hükümeti açıldı ancak ekonomik veriler burada önemli. Özellikle enflasyon tarafındaki verileri yakından takip edeceğiz. Muhtemelen beklentinin üzerinde bir enflasyon rakamı açıklanabilir. Altın tarafında tekrar enflasyon rakamları yüksek gelince Fed'in 10 Aralık'taki faiz kararında 25 baz puanlık faiz indirimi olacak mı tartışmalarını veya beklentilerini gündeme getiriyor. Kısa vadeli bir tepki yükselişi olduğunu ben tahmin ediyorum. Özellikle yine önümüzdeki hafta ters rüzgar olabilir. Yani 4100-4250 dolar aralığını yakından takip etmeye devam ediyoruz. Ons altında 4245 dolar direnci var yukarıda. Buraya odaklandık. Ama tekrar 100-150 dolar civarında bir satışla karşı karşıya kalabilir. Yıl sonuna kadar bu sert hareketlere altın yatırımcısının artık hazır olması lazım. Yıl sonuna kadar geniş bant aralığında dalgalanan bir piyasa karşımızda olacaktır. Özellikle altın gümüş rasyosundaki hareketler de dikkat çekici bugün 78 seviyesine kadar geriledi. Ancak sonuç itibariyle altın fiyatları kısa vadeli bu yükseliş trendini tamamladıktan sonra tekrar önümüzdeki hafta tersine bir dönüş mümkün olabilir. Yatırımcılar bu hafta altın almak için bence uygun bir hafta olmadığını şahsen düşünüyorum. Önümüzdeki haftalar daha uygun fiyatlamaları beraberinde getirecektir. Ancak bu yükselişler beraberinde nakide ihtiyacı olan vatandaşlarımızı da bir noktada sevindirebilir. Özellikle ev alacaklar, araba alacaklar, altın yükselişi için tekrar fırsat kollayanlar bu haftayı değerlendirmesi gerektiğini şahsen düşünüyorum. Ancak nakide ihtiyacı olmayan yatırımcısının tekrar 2026 yılında bu yükselişleri orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentisini koruyabilir. Yine 2026 yılında ons altın tarafında 4800-4880 dolar dirençleri var. Buraları takip etmeye devam edeceğiz. Gram altın tarafında ilk etapta yine önümüzdeki yıl yıllık bazda 8.000 lira seviyesi ve üzerindeki rakamları yine beklemeye devam ediyor olacağız. Ama bu haftanın özelinde kısa vadeli bir yükseliş, oradan tekrar önümüzdeki hafta tersine bir dönüş olabilir.
Peki, yani kısa vadeli bir tepki yükselişi olduğunun altını çizdiniz.
Evet.
Gümüşü de sormak isterim. Gümüşte de dikkat çekici bir hareket var İslam Bey. Yani 2026'ya yaklaşırken portföyünü çeşitlendirmek isteyen yatırımcılara ne tavsiye edersiniz? Güvenli liman mıdır gümüş hala yoksa altın mı? Yani yeni fırsatlar başka metallerde mi olacak? Ne dersiniz?
2025 yılında altın mı gümüş mü sorusunun cevabını gümüş olarak vermiştim ve 2025 yılının şampiyonu şu anda gümüş olarak karşımızda durmaya devam ediyor. Ons tarafta 54 dolar seviyesi var. Yine 3 haftadan sonra tekrar 54 dolar seviyesine yükseldi. Geçtiğimiz haftalarda yine 49 dolar seviyesine %50, 47 dolar seviyesine 125, yine 45,5 dolar, 45 dolar seviyesine 125 kademeli alım yapanlar bu fırsatı değerlendirdi. Tekrar 2026 yılına ilişkin yükseliş yönlü beklentim yine devam ediyor. Bugün altın gümüş rasyosu 78 seviyesine gerilediği için gümüş daha güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor. Dün %4 civarında bir artış vardı gümüş tarafında. Bugün %2 civarında artışların devamını gözlemliyoruz. Burada altın gümüş rasyosundaki düşüşler etkili oldu. Yine 2026 yılına odaklandığımız için yine benim 2026 yılındaki şampiyonum gümüş. Yine ons tarafta 75 dolar seviyesi, 76 dolar dirençleri var yukarıda. Gram tarafında da 120 lira ve üzerindeki rakamları beklemeye devam edeceğim. Elinde nakiti olan yatırımcısının bu hafta gümüş almak için uygun bir hafta olmadığını tekrar söyleyebilirim.